Çok fazla tutucu kaldık topun arkasında kalma açısından. Şimdi başlarında hızlı birkaç tane olumlu atak yapınca bizim takımımız daha fazla bekle hızlı atak yap, bekle hızlı atak yap tarafına doğru döndü. Bunun neye mal olduğunu da söylemek lazım. Bu Beşiktaş'ın tüm ilk yarıyı çok daha kolay kontrol etmesini sağladı. Çünkü bir süre sonra hızlı ataklar azalmaya başladı. Zorlama hızlı ataklarla takımın boyu uzamaya başladı, mesafesi artmaya başladı. Beşiktaş da topu iyi çevirince daha fazla topun peşinde yorulma, hareketlerde azalma, canlılıkta azalma ve topun peşinde koşma haline doğru büründü. İkinci golümüzle, attığımız ikinci golle rakibimizin bize karşı attığı birinci gol, garip goller demem lazım. Yani enteresan bir vuruş olmadan, orta olmadan hem biz beraberliği sağladık hem Beşiktaş öne geçti. Garip bir golle maçın dengeleri değişerek devre arasına girdik. Yani bu toparlayabileceğimiz, en azından üstüne düşeceğimiz bir konuydu. Bir takım şeyleri gördükten sonra ikinci yarı yine benzeri şeyleri konuştuk ve tamamen de buna uygun bir şekilde başladı takım. Ancak ikinci gol, hani görüntü itibariyle güzel bir gol, duran toptan gelen ama yani çok hallettiğimizi sandığımın bir problemle tekrar baş başa kaldık. Çok da bilinen bir yerden oldu her şey. Göz göre göre geldi. 2-1'den sonra 2-2'yi yakalamak tekrar bizi oyun içinde tuttu. Ancak hakikaten üçüncü gol, yani Beşiktaş'ın da artık yavaş yavaş oyunun kontrolünü kaybettiği, daha doğrusu oyunun kontrolünü kaybetmekten ziyade oyundaki gücünün ve etkinliğinin çok azaldığı, artık maçın berabere bitmesinin biraz daha öne çıktığı bir pozisyonda olmadık bir şekilde bütün savunma kendi pozisyonlarını korurken iğne deliğinden geçen bir topla hiç istemediğimiz bir skorla karşı karşıya kaldık. Çok da yorulduktan sonra, özellikle bu sene bu biraz yorgun bir sezondu Başakşehir için. Düşüşle beraber, skorlarda istenen sonuçların gelmemesiyle beraber yaşayabileceği en büyük problem burası zaten. Aynen öyle. Yani söyleyecek çok fazla bir şey yok ancak şu andaki temel amaç buna böyle kabul ettikten sonra buna boyun eğmek değil. Esas itibariyle özellikle şu aşağılarda ve yakışmayan Başakşehir'e, yani en azından Başakşehir olduktan sonraki tarihinde, sürecinde hiç görmediği durumdan bir adım, en azından bir iki adım öne doğru çıkararak biraz daha konforlu bölgeye geçmek en büyük amacımız bu dönemden sonra. Uyumlu ve tutkulu takımla ilgili düzen takımı kurmak. Belki bir cümle geriden alarak söylemekte fayda var sorduğunuz soruyu ya cevabı. Başakşehir döneminde bu takımın, bu kulübün de takımın da, takımın demem lazım, takım daha doğru. Bir genetiği vardı, oyun genetiği vardı. Tekrar o genetiği tekrar yakalamak, oraya doğru gitmek, ne yaptığını bilen, daha düzenli, saha yerleşimi, topun dolaşımı, topun akışı, rakibin pozisyon alışı, ona göre oyundan, düzenden düzene geçebilen, pozisyon değiştirebilen bir takım haline gelmek ve bunu uygulayabilecek oyuncularla beraber olmak bir süre alacak, bir zaman alacak. Zaman vermek kolay olmayacak. Ama bu sene, özellikle bu sene biraz daha şu alışık olunmayan durumdan birkaç en azından konforlu bölge dediğim bölgeye doğru geçmeyle geçecek gibi gözüküyor. Ancak burası en ideal yer, yani tutkulu ve uyumlu takımı yaratmak, yaşamak, yakalamak bütün tabii çalıştırıcıların en büyük isteği, hayali. Beşiktaş bunu şu anda yakalamış gözüküyor. O anlamda bunu becerenleri de tebrik etmek lazım. Anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim.